Geçtiğimiz hafta içerisinde Almanya İstihbarat Başkanı, Fransa Genelkurmay Başkanı ve İngiltere Savunma Bakanı Rusya'nın Avrupa topraklarına 2029'dan önce saldırmasının olası olduğu iddiasında bulundular. Şimdi bu iddia önemli bir iddia. Bu iddiayı iki türlü okuyabiliriz. Bir, gerçekten söyledikleri şekilde bir eylemin olmasını bekliyorlar. Fakat şimdi Rusya-Ukrayna savaşının da sonlanması için işte bir takım görüşmeler oluyor. Budapeşte'de Trump gidecekti, Putin'le görüşecekti falan. O iptal oldu. Ama neyse işte bu liderler bunu da çevirirler. Hani o kadar da ona anlam yüklemeyelim. Ama hani Gazze'deki tırnak içerisindeki ateşkes sağlandığında Amerikan Başkanı Trump dedi ki aslında önce Ukrayna'yı sonlandırmayı düşünüyordum. O daha kolay olur diyordum. Gazze ondan önce geldi dedi. Şimdi o da biliyorsunuz çok mübalağa sanatına yatkın bir siyasi dile sahip. Seçim kampanyasında işbaşı yaptığında ilk 24 saatte bu savaşı, Ukrayna Savaşı'nı sonlandıracağı iddiasındaydı. Gördük ki Zelenski ile papaz, Putin'le eskisi kadar iyi değil ama hali hazırda bir şekilde bu işin sonunu getirmeye çalışıyorlar. Getirsinler, savaş iyi bir şey değil. Ancak çok büyük konuşaraktan iş olmuyor. İşin başka denklemleri, başka ihtivaları oluyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi işin bir bu boyutu var. Yani gerçekten Ukrayna'da savaşı kazanamamış, mağlup olamamış bir Rusya, Ukrayna'da böyle bir şekilde bir performans sergilerken 2029 olmadan Avrupa'yı nasıl işgal edecek ya da Avrupa'ya nasıl askeri bir güç kullanacak bilmiyorum. Yani motomot alacaksak bu. Değilse bir başka alternatif daha var. O alternatif de nedir? Şimdi Trump gelir gelmez Haziran ayında, hemen gelir gelmez değil işte Ocak ayında işbaşı yaptı. Haziran ayında NATO Devlet Başkanları Zirvesi oldu ve NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'nin Trump'a atmış olduğu özel bir telefon mesajını bütün dünyayla paylaştı ve işte Trump tebrik edildi. Neden tebrik edildi? Çünkü NATO üyesi diğer ülkeler gayri safi yurt içi hasılalarının %5'ini NATO'ya aktarma konusunda hemfikir oldular. Onlar da 2030'a kadar bunu birim birim arttıracaklar. Bu pek çok anlam içeriyor. Bir, Avrupa Birliği üyesi ülkeler özellikle şöyle düşünebilirler. Yani Ukrayna konusunda Trump'laki olan ayrışmalarına baktıklarında yani bu iş artık hiç eskiden olduğu gibi olmayacak ve belki bir daha geriye dönüş olmayacak. Trump gitti, başka birisi bile gelecek olsa artık testi bir defa çatladı ve biz Avrupa olarak artık sırtımızı Amerika'nın o güvenlik şemsiyesine ve bizi her daim, her bir vesileyle, her bir koşulda ve her şeye rağmen koruyacağı kanaatine artık kapılmamamız gerekiyor. Buradan bir silkelenip uyanmamız gerekiyor dediler. Ve dolayısıyla NATO üyesi ülkeler olarak buradaki paylarını arttırdılar. Ama ekonomi Türkiye'deki kadar hani enflasyon açısından falan baktığınızda AB üyesi ülkeler bu kadar feci durumda değiller belki. Ama onlar da kendilerine göre işte bir takım şeyler yaşıyorlar. Ne bileyim, enflasyon %2-3 olunca şikayet eden bazı AB üyesi ülkeler var. Ha ha hi hi falan diyorsunuz. Neyse, onlar da bir şekilde toplumlarına işte NATO'ya aktardığınız zaman bütçeden o dilimi, demek ki bütçe dağılımında da bir yerden o parayı alacaksınız. Ve o parayı aldığınızda oraya o kaynak gitmeyecek. Onu nasıl izah edeceksiniz? Siyasiler yaparlar bu işi, karşısındakini azıcık korkuturlar. Demek ki hani böyle de bir şey olabilir mi? Bilmiyorum. İkisi de birden olabilir mi? Onu da bilmiyorum. Sadece sorular açıyoruz, anlamaya, anlamlandırmaya çalışıyoruz.